At twenty-nine and I find myself wondering what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Evet, uzun zamandır Dyson kullanıcısıyım biliyorsunuz ve e, kablolu süpürgemin artık miadı doldu. O benim de değildi gerçi, annemin halı yıkama makinesiydi. Sonra ben kendi süpürgem mem- memnun kalmayınca onunkini almıştım. Çekiş gücü falan onun da çok iyiydi ama e, neredeyse yirmi yirmi beş senelik oldu herhalde makine. Geçenlerde hiç çekmemeye başladı. Öyle olunca e, bir arayışa girdim. Sonradan da vazgeçtim. Hadi dedim almayayım. Bitesiye kadar kullanayım. Geçenlerde Teknosa'ya girdik ve e, Dyson'da indirim vardı. Öyle olunca dedim ki hazır <laughs> e, süpürgeye de ihtiyacım var. Bir daha fiyatları çok artar diye e, bir Dyson alma kararı verdim. Annem de e, Dyson'ın bu kablolusunu kullanıyor. O da çok memnun. Dedi başka süpürgeye para vermene gerek yok dedi. E, alalı iki üç gün oldu ama mağazada yoktu. E, kargodan gelmesini bekledik. Bunlar arkadaşlar e, başlıkları. Bu koltuk başlığı. Benim zaten biliyorsunuz kablosuz da böyle bir başlığım var. Bu halı başlığı yine böyle fırçalı. Bu başlık gerçekten çok güzel saçları topluyor. Bu da herhalde e, toz alma başlığı. Anneminkinde mesela bu yokmuş. Onunki Animal modeli. Bu da yine toz alma başlığı herhalde. Ay çok güzel, kadife gibi şöyle yumuşacık. Ee, bu ne başlığı bilmiyorum. Her makinede olan başlık yani. Ee, sonrasında bu sert yüzey temizleme başlığı. Bu da yine böyle e, tozları almak için ben genellikle bununla şeyleri temizliyorum kablosuzda da. Pervazları falan bununla temizliyorum. O şekilde. Makine temizken size de göstereyim. Ben günlerdir makine gelecek diye evi süpürmüyorum ve gerçekten hani e, nasıl temizlediğini size de göstermek istediğim için. Bir de şöyle bir başlığımız var. Bu çok güzel vakumluyor. Ayarı var şöyle artı eksi şeklinde. Tuttumu bırakmayan başlığında. Burası böyle toz haznesi şurası. Şu şekilde böyle çıkarıyorsunuz. Bunu sonrasında böyle boşaltıyorsunuz.
Gayet pratik. Ee, diğerinin toz torba sorunu vardı benim. Tam takmadım şu an. O beni çok görüyordu. Ee, her torba olmuyordu. Şimdi halı falan kirli. Dün gerçi e, Dyson böyle halıyı didiklemiştim. Oturdum onu tek tek aldım ama şöyle yalandan da bir diğer Dyson'ı süpürmüştüm. Bakalım şimdi buradan ne kadar toz çıkacak merak ediyorum. Bütün evi süpürünce de en son şeyi size gösteririm. Ee, ne kadar çıktığını.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Bu gördüğünüz Tyson'ın tüyleri midir? Toz mudur? Nedir? Dün akşam süpürülmüş halı. <laughs> Bayağı bir yordu başlık. Süpürdükçe bir şeyler çıkıyor. Sürekli süpürdüm. Ee, hatta bir kat daha süpürebilirim. İçinden şöyle göstereyim. Bakın bir sürü şey çıktı. Öyle bakalım. Şimdi hazır elime almışken bütün evi süpüresim geldi. Daha buralar falan var. Gördüğünüz gibi bayağı bir kirliymiş halı. Evet, bütün evi süpürdüm. Çıkan toz bu. Daha çok bekliyordum. Belki de hazne büyük olduğu için böyle. Ama yine de iyi temizledi. Şimdi bitirdim işimi. İçini boşaltayım. Ondan sonra sileceğim yerleri hazır başlamışken bitireyim.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more
Arkadaşlar sehpalarım bayağı yıpranmıştı. Özellikle de bu. Buraya oda parfümü koymuştum. O da burayı kabartmıştı. Sonrasında ben bunu boyamıştım. Normalde rengi şu maviydi. Ee, bu renge boyamıştım. Sonradan tabii verniklemediğim için tekrar e, açıldı. üç sene falan oldu ben bunları boyayalı. Geçen gün annemle boya aldık. Evde zımpara vardı. Bakın şimdi buna geçtim. Şu kabaran yerlerini e, düzelteceğim sadece. Zaten bunları kola-, boyamak kolay oluyor. Çünkü ım, Bayağı hani küçük bir yüzey çabucak boyanıyor. Annemle bugün bunları yapacağız. Ellerim de böyle oldu. Şimdi şunu da yapayım, kabarık yerlerini. O da e, zımparalansın. Sonra da bu sefer vernik aldım. Vernikleyeceğiz. Şimdi zımpara işi bitti. Sildik. Şunun kabaran yerlerini de aynı şekilde zımparaladım. Bunda öyle çok fazla kabaran yer yokmuş. Bu dediğim gibi o da parfüm dökülmüştü. Öyle şişmişti. Hala şurada kabarıklığı var ama eskisine göre çok çok daha iyi.
We pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really
Arkadaşlar dün dolma sardık. Lahana sarması. Dolma demeyeyim, sarma sardık. Böyle çok lezzetli olmuş. Şimdi işten geldim ben bugün. Ondan sonra yemeğimi yedim hemen hızlıca. İlhan yememişti gelir gelmez. Ona yemekleri ısıttım. Açmışken size de göstereyim dedim. Burada da kabak tatlısı yapmıştım. Bu da çok biraz bana şekerli geldi. O da e, çok seviyorum kış aylarında kabak tatlısını. Tahinle cevizle çok güzel oluyor. Tatlıdan da misafirim vardı geçen akşam. Bu kadar kaldı.
Geçenlerde e, İspanyol paça pantolon istiyordum. Bayağıdır bakıyorum ama çok pahalıya almıyordum. Galiba Bershka mıydı bu? Aynen, Bershka'nın sitesinden dört yüz elli liraya mı aldım? Öyle bir şeydi aynen. Böyle bir kot buldum. Ee, İspanyol paça güzel ama gelin görün ki biraz, biraz değil bayağı bir uzun oldu. Topuklu ayakkabıyla kurtarır ama ev içinde kesinlikle kurtarmayacak bir paça. Ya e, varsa da bakacağım. Ya iade edeceğim ya da paça boyunu kısalttıracağım, bilmiyorum. Kumaşı falan çok güzel böyle. Hoşuma gitti bayağı bir. Daha bunun hakkında karar vermedim. Bu da bugün gelmiş. İki gündür burada kar yağıyordu. Ee, bugün de sabahtan yağıyordu ama e, tutmadı. Öyle bir ayaz var ki anlatamam. İş yerinde bayağı üşüdüm bugün. Eve geldim, yemeğimi yedim. Hala kendimi ısıtamadım. Hatta bir bardak çay da içtim. Şimdi dinlenmeye geçtim. Hazır dedim dinlenirken videomu da düzenleyeyim. Video düzenlemeye başladım. Ee, hiç kendimi göstermediğimi <laughs> fark ettim. Neyse, e, bu video birazcık kısa oldu. Çünkü e, günlerdir yaptığım bir şey yoktu. E, bir haftalık tatilimde genellikle öğlene kadar uyuyarak geçirdim. Sonrasında böyle bayağı bir dinlendim, enerji topladım. Bugün de işbaşı yaptık. Çalışmaya başladık. Öyle, e, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.